Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi iki bin yirmi bir. Günlerden on iki Eylül Pazar. Arap aylardan beş Safer bin dört yüz kırk üç. Bir dua. Allah'ım, kendimi sana teslim ettim. İşimi sana havale ettim. Sana yöneldim. Korkarak, ümit var olarak sana sırtımı dayadım. İndirdiğin kitaba ve gönderdiğin peygamberine iman ettim. Kullarının tövbesini kabul eden, günahları bağışlayan ve yaptıklarınızı bilen O'dur. Şura Suresi. Bir hadis. Kişi din kardeşine yardım ettiği sürece Allah da ona yardım eder. Şiddetin dini yoktur. İnsanlık tarihi boyunca yeryüzünde şiddete karşı barış yolunda mücadeleler yapılmıştır. Bütün peygamberlerin ortak çabası insanlığı barışa ve huzura kavuşturmaktır. Dolayısıyla bir Müslümanın önemli sorumluluğu da bu dünyayı bir barış yurduna çevirebilmektir. Öte dünyada selam yurduna kavuşacak olanlar ancak bu dünyayı bir esenlik yurduna dönüştürmek adına çaba sarf edenlerdir. Şiddetin, terörün dini ve milleti olmaz. İslam dini kaynağı ve şekli ne olursa olsun şiddet ve terörün her türlüsüne karşıdır. Çünkü terör eylem, eylemlerinde haksız yere cana kıymak ve kainatta fesat çıkarmak vardır. Yeryüzünü ıslah etmeyi amaç edinmiştir. Bir Müslüman insanlık suçu olan şiddet eylemlerinde bulunmadığı gibi şiddet ve terörden yana olumlu bir his de taşımaz. Bu nedenle her kademede görev alan sorumluluk sahibi Müslüman bütün dünyaya İslam'ın barışa ve insan haklarına verdiği önemi ilan etmekten çekinmemeli. Şiddete karşı barışı temsil etmelidir. Ve selam.